Evet arkadaşlar. Bu ilk videom olacak benim. FIFA Online özel çekiyorum. Bugün bir üç tane bir paket açılışı yapacağız. Bakalım paketlerden neler çıkacak. Sonbahar oyuncu kutusu aldık. üç adet. Evet, bir tanesini açalım. Bakalım. Haydi diyoruz. İlk videonun şerefine seksen üç geldi. Bir tane daha açıyoruz. seksen beş. Bir tane daha açtık. doksan üç geldi, evet. seksen üçten başlayalım. Kim geliyor? Roma'ya Hacı. George Hacı geldi. Çöp oldu bu biraz. Evet, seksen beş yaşıyoruz. Club Hero da işimize yarar. Club Hero geldi. Fransa. Defansif orta saha. Bukure. İdare eder. Ve esas kart doksan üç üzeri. Hadi. Club Hero. Danimarka. Orada ofansif orta saha Christian Eriksen geldi. Çöp geldi diyebiliriz arkadaşlar. Bunların hepsi çöp diye adlandırabiliriz bunları. Evet. Teşekkür ediyoruz.